Beklediğimizden bile daha iyi başladığımız bir maçı ilerleyen dakikalarda akan oyunda rakibin iyi bir pozisyon sonucunda 2-1 olmasından sonra biraz zorlandığımızı söyleyebilirim. Defansif anlamda bazı sıkıntılar yaşadık. Ama ona rağmen ilk yarıyı 2-1 önde kapatarak ikinci yarı aldığımız bazı önlemlerle tekrar rakibi analiz ederek soyunma odasında ikinci yarıya çok daha iyi başlayarak birçok pozisyona girmemize rağmen üçüncü golü biraz geç bulduk. Bunların hepsini bir tarafa bırakarak ben şu oyunun şu tarafından çok memnunum. Bir kere başlangıçla ilgili oyuncularımın planlamamıza ve organizasyona sadık kalmaları. Maçın genelinde ilk defa belki bu kadar ciddi pozisyon vermemize rağmen birçok pozisyon bulmamız, oyundan hiç kopmamamız benim adıma çok keyifliydi. Sonuç itibariyle lider gittiğimiz bir deplasmanda lider dönmek her şeyden daha anlamlıydı. Bir maçı daha geride bıraktık. Artık önümüzdeki bu hafta oynayacağımız pazar günü kendi evimizde Nilüfer maçına bugün itibariyle hazırlanmaya başlayacağız. Bütün maçlara çok önem vererek hazırlanıyoruz. Herkesi çok önemsiyoruz. Ligin ikinci yarısının çok zor olacağını, çok zor geçeceğini söylemiştik. Nitekim de öyle geçiyor. Herkes kadar iddialı olduğumuzu söylüyoruz. Bu iddiamız devam ediyor. Önde olduğumuz sürece avantaj bizde. Dediğim gibi şu anda oynanan maçı geride bıraktık ve bugünden itibaren yeni oynayacağımız maça hazırlanacağız.
Sorusu olan arkadaşlar.
Hocam Nilüfer Belediye kadro olarak yani maddi anlamda güçlü bir takım. Orduspor 1967 olarak da ilk puan kaybını orada yaşamıştık.
Evet.
Sanki yani bir rövanş gibi veya ne bileyim böyle kamuoyunda sanki bunun intikam alınacak gibi bir şeyler konuşuluyor. Onunla ilgili zor maç olacak yani Nilüfer Belediye güçlü bir takım.
Evet. Yani ben hiçbir maça bir intikam gibi hazırlanmak istemiyorum. Bunu biraz daha farklı yorumlamak gerekiyor. Dediğiniz gibi yani ilk yarının ilk puan kaybını kaybeden takımdık orada. Ancak şu anda daha avantajlıyız. İşin şu tarafından bakmak lazım. Rakip 2 haftadır mağlup oluyor ve canı yanmış bir rakibe karşı oynayacağız. Dediğiniz gibi ekonomik olarak güçlü bir takım. Hedefine şu anda ulaşamamış gibi arkadan geliyor ama oynanması gereken hala 12 tane maç var. Benim daha çok söylemek istediğim ve üzerine durdum. Ben her rakibi çok ciddiye alıyorum. Bu sadece adı Nilüfer değil. Geçmişte oynadığımız takımlar da benim için çok değerliydi, çok ciddiydi. Çok önemseyerek hazırlandığımız takımlardı. İşin bu tarafındayım. Oyuncularımı da hep öyle hazırlamaya çalışıyorum. Böyle de hazırlanmaya devam edeceğim. İnşallah bu hafta da galip gelerek liderliğimizi devam ettireceğiz.
Hocam transfer defteri kapandı mı tam anlamıyla? Yoksa transferler olacak mı takıma?
Yani çok büyük bir sürpriz olmazsa şu anda öyle bir hedefimiz yok. Ama bazen biliyorsunuz futbolda çok keskin sözler söylemek de doğru değil. Yani transfer tahtası kapanana kadar her türlü sürpriz olabilir.
Hocam öncelikle ben tebrik ederek başlamak istiyorum. 8'de 8 yolunuza devam ediyorsunuz. Bu aslında çok büyük bir başarı. 3. lig gibi zorlu bir ligde 8'de 8 yapmak gerçekten çok zor bir şeydir. Bu sizin adınıza takıma neler kattınız? Takım size neler kattı aslında? Bunları biraz da öğrenmek istiyorum. Kişisel bir sorum oldu bu.
Yani bunu birçok kez söylemeye çalıştım. Ben daha çok ben konuşulmak değil, ben ne kattım değil, hep birlikte kattık. Yani baktığınızda şu anda bu galibiyetlerle birlikte aile ortamı çok daha güçlendi. Şehir bir başka bakmaya başladı. Bu güç takıma yansıdı ve bu seri bir şekilde geldi ama ne kattığımızla ilgili şunu söyleyebilirim. Oyun anlayışı ile ilgili yaptığımız bir analiz vardı. Bunu sizlerle daha önce de paylaşmıştık. Biz geldiğimizde ilk altının içerisinde olan takımların içerisinde en çok gol yiyen takımlardan bir tanesiydik. Belki şu anda hala bir bölümüyle ilgili eleştiriyoruz. Akşam onunla ilgili bir soru da almıştım. İşte çok önde oynuyoruz, merkezimiz çok boş kalıyor gibi. Ama ben %100 düzeltemediğimize ben de katılsam da bir bölümünü hallettiğimizi düşünüyorum. Aslında istatistiklere baktığınızda 23 tane gol atmış 8 tane maçta. 3 tane gol yemiş bir takım var. Bu da şu anlama geliyor. Daha iyi savunma yapmaya başlamış. Daha az pozisyon veren bir takım. Genelde şuna çok değer vererek oyun oynamaya çalışıyoruz. Biz ne kadar üstünlük sağladık rakibe, kaç pozisyona girdik, rakip bize ne kadar üstünlük sağladı, onlar kaç tanesi ciddiydi, kaç tanesi önemliydi ve nereden kaynaklandı. Bunların hepsini bir araya koyduğunuzda aslında belki de düzelttiğimiz en önemli taraf bu. Şu anda inşallah böyle devam eder. Az gol yiyerek takımın ön tarafıyla ilgili, gücüyle ilgili daha önce de ifade etmiştim. Belki de 4 tane grubun 3. ligde çok iddialı olacak belki ama en iyi kontraya çıkan ve hücum oynayan takımlardan bir tanesiyiz. Dolayısıyla ne kattınız sorusunun cevabı belki sadece bu bölümle ilgili daha az gol yiyen takım olduğumuzu ve sistem oyun tarzımızla ilgili bazı dokunuşlar, değişikliklerle birlikte şu anda iyi giden bir düzenimiz var. Ve o düzeni ve o oyunu geliştirmeye her maç gayret ediyoruz. Eğer dikkat ettiyseniz baktığınızda bu hepimizin şikayeti oldu. Artık 3-1, 4-1 bile kamuoyunda değer görmez oldu.
Oynadığımız son 3 maç belki çok abartı olacak ama 4'ün üstünde golle de bitebilecek maçlardı. Siz de yakından takip ettiğiniz. Ancak önemli olan galip gelmek. Ben oyunun büyük bir bölümünden son derece memnunum. Ama hala çalışmamız gereken ve düzeltmemiz gereken bazı konular var. Her şey çok çabuk değişmiyor. Ama oyuncular çok gayretli. Şu anda iyi gidiyoruz.
Hocam, şampiyonluk yolunda her maç gerçekten altın değerinde. Zorlu bir fikstüre giriyorsunuz aslında. Bu fikstür hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Baktığınızda fikstür avantajımızın olduğu gibi spor kamuoyunda çok yorumlanıyor. Ben ikinci yarının, özellikle bizim 3. ligde ikinci yarının fikstürle alakalı şunu söyleyeceğim. Çok kolay gibi görünen, bunu geçen de sizlerle paylaşmıştım. Bir algı oluşuyor. Rakibin pozisyonu itibariyle son sırada ya da alttaki takımların tabelaya göre değerlendirildiğinde, ama onların da ikinci yarı ne kadar güçlendiğini kimse bilmiyor. Ve bu zorluk derecesinin arttığını kimse değerlendirmiyor. Daha da zor maçlar aslında. Söylemeye çalıştığım şey, fikstür avantajı sadece takımın ismine göre değerlendiriliyor. Ama mesela bir Edirne çok genç oyuncularla oynamasına rağmen çok dinamik, çok agresif. Belki bundan sonra birçok takımın canını yakacak takviyeler de yaptılar. Ondan sonraki takım Niğde çok dinamik, çok genç oyunculardan kurulu. Bunlara karşı oynamak kolay değil. Şimdi baktığınızda belki biraz daha üst sıradaki takımlar isim olarak yine farklı algı oluşuyor. Söyleyeceğim şey şu: her takım çok değerli. Her takım ikinci yarı çok diri, çok güçlü. Fikstür avantajı diye bir şey yok. Bu yolda, bu zirvede bu takımlara karşı hata yapmamanız gerekiyor. Diğerleriyle oynamak zaten biraz daha farklı.
Ordu Büyükşehir Belediyesi olarak küresel turizm sektöründe önemli bir köprü kurmanın gururunu yaşıyoruz. Turizm ve Seyahat Fuarı EMITT, dünyanın en büyük 5 turizm fuarından biri olarak her yıl 30 binin üzerinde sektör profesyonelini, dünyanın dört bir yanındaki tatil destinasyonlarını ve seyahat şirketlerini bir araya getiriyor. Ordu Büyükşehir Belediyesi olarak şehrimizin turizm potansiyelini en iyi şekilde yansıtmak ve bölgesel kalkınmayı desteklemek adına EMITT Fuarı'nda stratejik adımlarımızı paylaşmaktan mutluluk duyuyoruz. Ordu, dünya standartlarındaki vizyonu ve projeleriyle uluslararası arenada adından söz ettiriyor. Gelin turizmin geleceğini birlikte şekillendirelim. Doktor Mehmet Hilmi Güler, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı.